Herkese selamlar dostlar, ben Akif James. Bugün sizlerle efsane, manyak, çılgın ötesi videoyla daha karşınızdayım. Kardeşlerim, üstümüzde altı yüz T L var. Neden altı yüz T L var? Önceki videodan kaldığından mütevellit. Şimdi şöyle bir artı pozisyon çizmek istiyorum. Önceki video bir B G L kar ettik. Ne olur bu videoda da şöyle bir, iki, üç, beş B G L bir şey kar edelim. O üstünü değiştir diyen aptal kardeşim, sana da söylüyorum. Videolar stok olduğu için sallıyorum bunu giyip bir daha kimseyi kandırmaya gerek yok, anladın mı? Yani bunu çıkarıp bir daha başka bir şey girip yeni gün yeni videoymuş gibi yapmaya gerek yok. Önceki videoyu çektim, yerimden kalkmadım, şimdi bunu çekiyorum. Neden? Çünkü yarın işim var, il dışına gideceğim. Vesaire vesaire kardeşim. Bunu da bu şekilde söylemiş olayım. Şimdi altı B G L'miz var. Nereye gideceğiz? Tayfanın linkleri ban yemiş. O yüzden şu an Tayfarec seksen bir. He, ban yine yemiştir. seksen iki. Yer mi yer kardeşim. Bu şekilde Akif Market, Akif Account zaten devam. Bunlara da söyleyecek bir şey yok. on numara beş yıldız ilerliyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Gidelim şu D L'leri biraz ezelim. Evet, geldik yine kardeşimize. Bu kardeşimize birkaç videodur çok sağlam V S döndürüyoruz. Genel olarak ben karlıyım. Ha, bu durum değişir, orasını bilemem. Bu çocukta sıfıra sıfır atma özelliği var. Ya böyle bir çocuk işte bu da. Bu da böyle bir çocuk işte. Maalesef ya ne... Direkt sekize sekiz ile video başlamasam çok mutlu bir adam olurdum gerçekten. Güzel. sekize üç. otuz beş. Öyle devam edeceğiz. Şimdi kardeşlerim, sizden tek bir ricam var. Şu videoların bütçelerini şöyle elli, yüz, iki yüz ve beş yüz B G L ile çekmemi istiyorsanız yapmanız gereken tek şey şu videolara like atmak. Bu videonun like'ı şöyle bir iki yüz iki yüz elli civarında olursa ben de derim ki ha, bu adamlar bunu istiyor. sekize de sıfır koyayım lan dokuz. Çok güzel be. Çok güzel. sekize dokuzumuzu da koyduk. Tadından yenmez. Ne yapıyorsun kardeşim? Like atıyorsun. Hala abone değilsen abone oluyorsun. Ve Instagram hesaplarımızı takip ediyorsun. kırk D L'de de bir atma zamanı. Şu, oğlum şu dokuza bir sıfır ver lan bana. Of, yes be, yes be. Çok güzel oğlum, çok güzel be. Ya bu buna bayılıyorum kardeşim. Bayılıyorum be. sekize dokuzdan sonra gelen dokuza sıfır adamın ömrünü beş yıl uzatır. Ondan sonra da gelen Hoster'ın attığı bir kardeşim. Kardeşim, bunun tadını bilenler ayrı bir dünyada yaşayan adamlardır. Mükemmel oldu. Mükemmel oldu. Bağırışlar çağrışlar için kusura bakmayın. Hemen şuradan bir yirmi beş T L admine tip atalım. Gayet güzel. Bir yirmi beş daha adminimize tip atalım. Gayet güzel. Şimdi verdiğimiz yirmi beşleri geri almak suretiyle adminimizi tokatlayamadık. dokuzu koydu. Buna sıfır atamayacağımı hissediyorum. Bu bok gibi bir el olduğunu hissetmiştim zaten.
Şu dört çok tip attık. altıya da beş. Ya mesela nasıl durum buna göre? Lan oğlum o kadar sıfır attım, dokuz attım. Nasıl durum bir daha altı B G L'ye geri düştük bilmiyorum. Güzel. Ver kral inyo. Ver bakayım oğlum. Akto. Hadi. Şöyle bak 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 bak. Özel Akif James vuruşu kardeşim bu bak. beşi tokatlayan vuruş. altı. Huu, bebeğim. Kahin James diyeceksin kardeşim. Bundan sonra bana Kahin James diyeceksin. Ben böyle bir adam olmaya karar verdim. Şöyle beşe altı atan James. Hoster'ı rencide etmeden tokatlayan James. Şimdi bu beş, şimdi birine altı attık. Ayıp olmasın kardeşim. Buna da bir atalım hani. Hani Hoster kendini kötü hissetmesin. Bak ben kazanacağım eli önceden söylüyorum sana kardeşim. Bu videoda oynama, kurgu, montaj, şantaj, kürtaj hiçbir şey yok. Bak şimdi bu video modum çok yüksek. altıya kaç vuruyoruz? sekiz. Bir el sevindirdik. Her elde sevindirilmez yani. Biz de hayrat değiliz. Biz de çeşme değiliz kardeşim. Bir attı. bire zaten sıfırı da koyduk mu kardeşim? Bir atmam diyecektim, sıfırı koyduk. En düşüğünü atan adama en yükseğiyle gövde gösterisi yapan James. Bir elli daha patlattık. Şimdi lambamız açıldıktan sonra düşük vuracaksın kardeşim, vur. üç falan vuracaksın. altı hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. yedi ile geçelim. Ben de bu işin kitabını burada yazarım kardeşim. Ver. D L'mi ver. D L'mi seri getir. Bak bu video otistik bir adam gibi davranıyorum. Neden? Çünkü otistikler kazanıyor kardeşim. Kalbimiz temiz bir kere. Şimdi sıfır bir B kaç aldık biz? Nasıl oldu bu? sıfır atmadım mı ben? Yok, altıya yedi attık. Hemen bir D D yirmi beş diyelim. Adama bir iki tur. Ben tip vereceğim istemiyor kardeşim. İlla bir atıyor. Ne yapabilirim ki? Bir yirmi beş daha hadi tip olsun ya ya. Ah. Yok kardeşim, kaybedemiyorum. İstesem de kaybedemiyorum. Nasıl bir şey anlamadım. B G L. D D yüz. Şunu bir B G L yap kralınyo. yirmi beş yirmi beş devam ediyorum. Kaybedemiyorum ya. Ben de istiyorum kaybetmek. Heh, anca böyle. Anca böyle. Bunu da al kardeşim benden. At dokuz falan. At. beş atacağım. dört atacağım. Al. Al kardeşim. Hatta bunu da al lan. Vur lan beşi. Vuracağım üç iki bir. Tamam, çok güzel. Şimdi hepsini geri alıyorum. Hazır mısın kardeşim? Oo, bu, bu sert bir hamle oldu. Akif James'ten hemen kontra atak geliyor. Kanka yeter de bokunu çıkarma. Tamam, bokunu çıkarma. En güçlü sensin anasını satayım. En harika sen oynuyorsun. Tamam da. Tamam, ben de bir yüksek vurabilecek miyim artık? Böyle bir şey olamaz bence kanka.
Üf, vallahi bir anda sinirlerim hopladı. Yemin ederim. Şuna bir dokuz sıfır vurursam. Bak dokuz sıfır. Ver lan bana bir dokuz. Aynen kanka. Aynen kanka. Ver dokuz sıfır. Tık altı. Gayet güzel. Gayet güzel. Videomuzda bir aksaklık söz konusu dahi değil. elli D L daha attıktan sonra bunda bir sıfır atmak gibi bir planım var. Aynen kanka. Ah sana sıfır. Al sana sıfır. Tak otuz beş D L. Tık. Kanka yeter de boku çıkmasın ya. kırk beş D L. Tık. Oho. <laughs> Kanka böyle bir şey olamaz. Tık. Oğlum bak bokunu çıkarma. Çok güzel. dört yüz seksen D L'mizi alalım. Akif James sağ kulvarda dört yüz seksen D L ile geliyor. Bir nasıl oldu bu? Tamam. elli. Akif James stratejisi elli yirmi atacağım daha. He, doğru. yetmiş aç. yetmiş açtırdık. Babacığım iki yüz on D L daha alabilir miyim? iki yüz on D L mi daha verirsen çok mutlu bir adam olurum. Neden? Çünkü ben bununla mutlu oluyorum kardeşim. Ver kardeşim iki yüz onumu. Ben bir otuz beş daha patlatayım. Bunu kaybedeceğiz. Yanlış girdim, bunu kaybedeceğiz. Kaybedemiyorum. Kaybedemiyorum. Ben de istiyorum. Olmuyor. Ver kanki. Şöyle bir kırk beş D L. Bunu kaybedip altmışta winler miyim oğlum? Winlerim ben. Üf, izleyin. Ben ne dediysem yapamam. Anla ki. Bizde kanka bizim de sınırlarımız var da. Tamam. Bak bu bir şüpheli bir hareketti kral, bir daha olmasın. Kanka mesela oğlum rulet bir boka sarıyor. Bak anlatamam he. Mesela nasıl oldu anlamadım. İnan anlamadım. Bir soğuttuk mu oyunu ya? Ne yapacağız? Bir elli daha girelim. Bir elli daha girelim. Güzel. sekiz B G L yaptık. Şimdi kafamda hesaplamaya çalışıyorum. Kaç kaç girsem ne kadar kar ederim gibisinden. Rulet iyice boka sarmaya başladı. Kanka ama harbi boku çıktı ya. Güzel. Gayet güzel. üç B G L alalım. Alalım seri seri seri.
dörde de bir yedi. Gayet güzel. dokuz Blue Gem Lock kardeşim. on yapar mıyız be? Şunu bir kırk beş D L ile içime doğdu. Benim ne zaman içime öyle sikko sikko şeyler de olsa kaybediyorum. Güzel. yüz on. yüz on. Şimdi doksan D L eksiğimiz mi var? doksan D L eksiğimiz var. Kadim dostum. doksan D L'yi kırk beş kırk beş iki turda ya da kırk beş altmış beş tek turda. kırk beş güzel. Bir kırk beş daha winlersem gayet tatlı bir adam olacağım. İki video da beni ihya eder kardeşim, ihya eder. Kanka sen buralara çok geliyorsun gibi hissetmeye başladım. Levo. Neredesin Levo'cum? sekiz. O zaman son şakamızı da. Ah be, ah be. doksanı direkt koydum. Aç kanka. Tak. Ya, ya bu kritik anlarda attığım bir beni bitiriyor ya. Gerçekten bitiriyor ya. Şu birleri at bak. İşte hem birleri atmasam mesela. Dur bakalım nasıl olur. D D yüz yirmi. Ya kanka. <laughs> Ya dört bak. Susuyorum. Sadece işime odaklanıyorum. yüz altmış, bir yüz altmış daha alacağım. dokuz yüz yirmi, seksen daha atacağız. Haydi kral, yapabilirsin. Dur önce şunu alalım bir. seksen daha. kırk atalım. Bak içime doğdu kardeşim. Fazla D L istemiyorum. İhtiyacım olan kadarını damıtıyorum. Gerisini de karışmıyorum kardeşim. on B G L yaptık. Bu videoluk da benden bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like, yorum, abone, dislike, küfür. Ha, şaka. O kadar da bokunu çıkarmayın. Beğendiysen like, beğenmediysen de dislike at kardeşim. Neden beğenmediğini de yorumlarda yazarsan müteşekkir olurum. Kanala da hala abone değilsen abone olmanı, bildirimi açmadıysan bildirimi açmanı ve Instagram Akif Market'e Akif Aldemir ve Akif Account hesaplarını da takip etmeni diler. Kendine çok çok iyi bak der. Hoşça kalın.